Evet arkadaşlar, sizlerle bugün yanımdaki gitar. Evet, gördüğünüz gibi bugün birazcık müzik çalasım geldi. Müzik yapacağım. Arkadaşlar, sözlerini daha yazmadım ama çok güzel bir hani beste yaptım diyebilirim. Daha sözlerini bulamadım. Yorumlara herkes yazsın, acaba sözlerini şöyle şöyle yapar mısın diye. Hani uygun görürseniz tabi. Bununla ilgili hani yorumlarınızı da yapın. Abi iyi, kötü, bazı şu seslerden de ekleyebilirsin. Yani müzikle uğraşan arkadaşlarımız veyahut da gitar çalan arkadaşlarımız varsa bunları hani yorumlara yazsın, bir değerlendirsin. Böyle parmaklarımı falan gösterebildiğim kadarını şey yapacağım. Hatta şöyle yapayım. Sadece parmakları görün. Gerisi önemli değil diyerekten. Ama isterseniz şöyle bir uzaklaşayım. Şu anda doğru tutmuyorum arkadaşlar. Normalde sağ bacağımın üstünde olması lazım ama ben solda koşuluyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Benim bir arkadaşım var. O da gitar çalıyor. Ama gitarı sol çalıyor. Ben deneyeceğim şimdi. Yok, berbat bir ses çıkıyor. Ben olmaz. Ben bunu imkansız diyerek de başlıyorum. Kısa 3 dakikalık falan olacak yaklaşık olarak. 3 dakikayı geçmez diye zannedersem. İşte başlıyorum ama sözlerde lütfen yardımcı olun ve hatta internetten bakabilirsiniz güzel şarkı sözleri diye. Bunları hani bana gösterin, ben bunları bir değerlendireceğim. Şarkıyı tam oluşturduğumda ise yine atacağım. Başlıyorum. Arkadaşlar bir de oyun videolarım var. Erto diye 2 gelecek. Şu anlık küçükten büyüğe doğru. PUBG videoları olacak. Ondan da bahsetmek isterim. Hadi gelin bir müziğimize geçelim. Birazcık sanıyorum. Böyle kısa ama uzunlarını da tabii ki de yapacağım. Bugünkü videom bu kadardı. 3 dakika demiştik ama geçti maalesef. Bir şey olmaz. Daha çok dakikalarım var benim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.